Psikolojisi esir alınmaya çalışılmakta ve kendine olan güveni yok edilmeye çalışılarak Türk milleti yaşamış olduğu coğrafyada piyon vazifesi rolüyle birileri tarafından yazılan senaryoda figüran olarak gösterilmeye çalışılmaktadır. Ne yazık ki başımızdaki yapı, 13 yıllık yapı bu çalışmaların içerisine Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığıyla birlikte başlayıp sonradan isimlerini değiştirtip bu çalışmalar çerçevesinde işin içerisine açılım ve çözüm süreci denilen süreçleri de katmak suretiyle Türk milletinin geleceğiyle ilgili olarak Türk milletinin bu topraklarda değil etrafında, bölgesinde, Orta Doğu'da ve Asya'da olası hakimiyetinin ve gücünün de önüne geçecek nitelikte Türk milletinin geleceğine zarar veren adımları atmakta çekinmemiştir bu yapı. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi dün olduğu gibi gerçekleri, doğruları ifade etmekten bir an olsun vazgeçmemiştir. Türk milletinin içine çekilmeye çalışıldığı tuzağı, etnik tuzağı, bölgesindeki mezhepsel fay hatları noktasında Türk milletinin, Türkiye'nin çekilmeye çalışıldığı bataklığı milliyetçi hareketçiler olarak bizler görmüş ve buna dair düşündüklerimizi, doğru gördüklerimizi vatandaşımızla paylaşmış bulunmaktayız.